Esnafın ve alıcının nabzını tutacağız. Oraya doğru gidiyorum.
Savaş Kaptan. Yılların eskitemediği usta gazeteci.
Unutulmaz ki onun oyunculuğu.
Hayata yeniden dönen Andra Şenses'i takdim ediyorum.
Onu herkes halkın, yaşamın içinden yaptığı haberlerle tanıyor.
Ben bizim kısma götüreyim sizi.
Yine bir haberin peşinde, öznesinde ise bu defa kendi var.
Ya. Hadi inelim bakalım. Maceramız burada başlıyor. Tıp merkezinin alt katına iniyoruz. Orada uzay üssü gibi alet edevat, son model teknoloji. Yani teknolojiyle, bilimle, sağlık biliminin teknoloji bilimiyle nasıl evlendiğini görmek için çok uygun bir yer diyebiliriz. Evet.
Savaş Kaptan on beş yıldan beri gırtlak kanseriyle mücadele ediyor. Mücadeleden her defasında zaferle çıkıyor. Ama biraz da şanssız, nedenini ise doktoru açıklıyor.
Savaş Ay'ın tedavisinde şöyle bir özel durum var. Çünkü Savaş Ay bundan on beş on altı yıl önce ses tellerinde oluşan bir hastalık nedeniyle gene radyoterapi görmüştü. Ama o zamanki radyoterapi hem hastalığın e, tabiatı nedeniyle hem de ki o zamanki olanaklar nedeniyle daha basit, sadece e, ses tellerini içine alan, yani gırtlağın belli bir bölgesini içine alan e, bölgeye ışın tedavisi olmuştu. E, bu tedavi o zaman da başarılı oldu e, ve <clears throat> tabii bazı nedenlere, etkenlere bağlı olarak beş altı yıl önce yeniden bu hastalık nüksetti veya yeniden oluştu.
Savaş Ay işte bu şanssızlığı teknolojinin gelişimiyle birlikte yenmek üzere.
Kolay gelsin herkese. Birazdan burada beni de tedavi alacaksınız. Burada ne yapılıyor bize anlat.
Burada radyoterapi tedavisi yapıyoruz. Kanser hastalarına yönelik. Sizi de birazdan dediğimiz gibi o tedaviye dahil edeceğiz.
Nasıl bir hasta bu Savaş Ay?
Savaş Ay başlangıçta biraz e, zorlandı ama şu anda gayet iyi. Her şey yolunda.
Evet, maskeyi şey
Evet, maske zaten e, normalde yaptığımızdan bile daha boş bir maskeniz var ama o bile zorladı.
göreceksiniz yani.
Kısa bir konuşmanın ardından tedavi odasına doğru yola çıkıyor Savaş Kaptan.
Heh. Aletimiz bu. Tabii burada müthiş bir radyasyon var. Dolayısıyla dışarıdakilere zarar vermemesi lazım. Çok özel bir kaplama duvar. Şöyle baktığınız zaman Neredeyse kollarımı açtığım zaman ulaşılan şu eğer şuradan alırsak son derece kalın bir duvar. Burada bana yapılmış bir maske var. Bunu yüzüme geçirecekler. Sonra buraya yatacağım.
Savaş Kaptan özel gömleğini giyiyor. Ardından da masaya yatıyor. Son kontroller yapıldıktan sonra işlem başlıyor. İşlem yaklaşık on dakika sürüyor. Savaşa içinse otuz üç seans uygun görülmüş. Haftada beş günden yedi hafta daha devam edecek. Onunsa pes etmeye hiç niyeti yok. Çünkü kendisiyle yapılan bir röportajda söylediği gibi ölümü sevdiği için yaşamı çok seviyor.
Kapıyı anahtarla açmayı sevmiyorum. Zili çalmalıyım ve sen açmalısın kapıyı. Hoş geldin canım deyip boynuma sarılmalısın.